Herkese merhaba, Arkitell'e hoş geldiniz. Ben Sencan Burak Yardımcı. Arkitell'in kurucusuyum ve aynı zamanda mimarım. Mimarlarla mimarlığı, mimarlığa dair her şeyi konuştuğumuz Arkitalks dizisine heyecanla devam ediyoruz. Bugünkü bölüm konuğumuz mimariseyler.com sitesinin kurucusu ve aynı zamanda mimar Murat Erçelebi hocamız. Murat hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Teşekkür ederiz. Artık yılın son dönemlerine doğru biraz daha yoğun bir dönem içerisindeyiz. Yani ilerleyen dönemlerde yine konuşuruz tabii ki videonun ilerleyen kısımlarında ama biraz farklı projelerimiz, girişimlerimiz var.
Tabii ki, tabii ki de hocam.
Bunlarla ilgileniyoruz. Böyle.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sizi yakından da tanımak isteyeceğimizi düşünüyoruz. Ben de küçük bir girizgah yapayım. Son zamanlarda yavaş yavaş ismini duyduğumuz ve aslında kısa ve orta vadede çok daha fazla ismini duymayı temenni ettiğimiz Mimari Şeyler platformundan bahsediyoruz. İşte portfolyo ekleyebileceğimiz alandan freelance iş bulabileceğimiz alanlara, mimarlığa dair haberlerden forum bölümünde birlikte geyik muhabbeti yapabileceğimiz veya soru cevap şeklinde oradan bilgiler edinebileceğimiz gerçekten de repertuarı çok geniş bir platformdan bahsediyoruz. Keza kurucusunda şu an sohbet ettiğimiz Murat Erçelebi hocamız. Sizden önce Murat Erçelebi'yi dinlemek, sonra da Mimari Şeyler platformuna pas atmak isteriz. Uygun görürseniz.
Tabii ki. Şimdi yaklaşık <clears throat> 10 yıldan fazla bir süredir dijital içerik üretimi konusunda çeşitli projeleri hayata geçirdim. Yani bu tamamen hobi düzeyinde projelerdi. Hatta bunlardan ilki <clears throat> mimarimedya.com adlı bir web sitesiydi. Yani sayfa görüntülemeleri bakımından çok ciddi yerlere ulaşmıştı. Çeşitli nedenlerle <clears throat> onu devretmek durumunda kaldım. <clears throat> Mimari Habernet adında biraz daha haber içeriği web sitesi vardı. Ve kendi bloglarımda da işte içerikler üretiyordum. <clears throat> Çok pardon, biraz rahatsızlık var.
Estağfurullah hocam. Yok, yok, estağfurullah.
Onun dışında yani şöyle bir şey gözlemledim son yıllarda. Sosyal medyada işte çeşitli, özellikle Instagram ya Twitter'da mesela kapalı space gruplarında ya da çok sınırlı bir kitleyle belirli kişilerin sadece sektörümüze <clears throat> yön verdiğini ve bunların etrafında dönen bir takım tartışmalar, konuşmalar ile fikir alışverişinde bulunulduğunu gördüm. Instagram'da olsun çeşitli, yani daha çok geyik muhabbetleri, işte komik içerikler, işte jüri günü, uykusuzluk, iç mimar, dış mimar tartışmaları vesaire gibi belirli böyle sınırlı artık çok klişeleşmiş muhabbetlerin döndüğü bir ortamlar söz konusu. Ve bu paylaşımların altında bir etkileşimler var. Bu paylaşımlarla sınırlı bir alan içerisinde bizim sektörümüz dönüp duruyor. Yani bu noktada benim hedeflediğim şey aslında bu tartışmaları, konuşmaları, güncel meseleleri bir platforma taşımak istedim. Ve all in one işte forum kısmı, soru cevap kısmı, içerik kısmı, yani bir firmanızdan bir konuyla ilgili mesela yeni bir ürün piyasaya sürdünüz, yeni bir projeniz var veya bir yarışmada ödül elde ettiniz veya yarışmaya katılma veya katılmama noktasında eleştirel fikirleriniz var diyelim. Bunları paylaşabileceğiniz hiçbir Türkçe platform yok mimarlıkla ilgili. Mevcut olanlar artık çok çok eskimiş ve yani öncüler ancak editörün süzgecinden geçtikten sonra uygun görülürse yayımlanabiliyor. Ya bu biraz bu bilgi çağında çok yani doğru gelmiyor bana. İnsanlar fikirlerini özgürce paylaşabilmeli. Çok kısa bir, yani farklı bir örnek vereceğim. Mesela mimari şeylerin tanıtımıyla alakalı ücreti karşılığında bugün bildiğimiz birçok mimarlık yayını bu tanıtımı kabul etmedi. Evet, bunu ilk defa söylüyorum. Nedendir bilmiyorum. Yani ücretiyle ama bu işte bizim yayın içerik politikamıza uygun değil. İşte bu farklı bir platforma işaret ediyor falan tarzı geri bildirimler aldık. Tabii olumlu olarak dönüş aldıklarımız da oldu.
Evet.
Bir şekilde sesimizi duyurabilmek için insanların sesini duyurabilecekleri, meslektaşlarımızın sesini duyurabilecekleri bir platformu duyurabilmek de yine onlarla mümkün olabiliyor. Yani bu noktada bile bir olumsuz bir geri dönüşler alabildik. Yeni şeyleri keşfetmeye, etkileşime girmeye, yani birbirleriyle meslektaşlarımızın konuşabileceği, tartışabileceği, sektörel gündemi takip edebilecekleri bir platform ihtiyacına yanıt vermek amaçlı böyle bir projeyi hayata geçirdik. Bu noktada hedeflerimiz daha fazla kişiye ulaşmak elbette ve özgür, bağımsız, çoğulcu bir yaklaşımla bunları en güzel şekilde altyapıyı sağlamak.
Teşekkür ederim hocam. Hani böyle yeni nesil mimarlık platformu sloganıyla atılan mimari şeyleri sizden, kurucusundan dinlemek hakikaten bizim için bilgilendirici oldu. Belki bundan birkaç ay, birkaç yıl sonra nihayetinde oturmuş düzenler ve süregelen gelişimlerle beraber ismini sıklıkla duyabileceğimiz ve belki de hani Ekşi Sözlük bizim genel toplumda nasılsa orada sohbet, muhabbet, forum, geyik veya soru cevap ilerlemesi gayreti gösteriliyorsa mimari şeyler de buna benzer bir platformumuz olabilir mimarlar için. Çünkü bu olayı çok severim mimari şeylerde. Orada rumuzla veya kendi ismimize bir şeyler sorup kafamızdakilerin yanıtını oradaki tecrübeli abilerimizden, mimarlardan almak, dinlemek çok iyi.
Evet. Burada aslında ilk olarak Mimar Sözlük ismiyle bir projeyi, bunun prototipi olarak hayata geçirmiştik.
Evet, evet.
Yani çok kısa sürede gene güzel bir kitleye ulaştık. Orada farklı rumuzlar altında çeşitli konulara bazen geyik, bazen aforizmalar kıvamında katkılarla içerikler paylaşıldı.
Hı hı.
Sonra şöyle düşündüm, yani içerik formatını biraz oyun kurgusunu genişleterek artık haber, ne bileyim bir tasarım paylaşımı, yani Reddit gibi, bir LinkedIn gibi, Twitter gibi daha özgür, yani insanları sınırlamayan, sadece kavramlar üzerinden değil de böyle çeşitli konular, gündeme dair başlıkların da konuşulup tartışılabileceği bir yer arayışına yanıt verebilmesi bakımından böyle bir platformu hayata geçirdik.
Evet.
Yani bunun marka isim hakları da yine satın alındı ve iyi bir, fena olmayan bir yatırımla, bayağı bir kafa yormayla, en büyük sermayesi hem yılların bu konudaki deneyimi hem de yani çok ciddi bir kafa yoruldu.
Süper. Evet.
Yani her türlü konusuna ciddi bir mühendislik söz konusu oldu. Bekliyoruz yani bütün arkadaşlarımızı, bütün dostlarımızı. Olur veya olmaz. Yani böyle bir hobi düzeyinde bir projeyle başladık. Yani niyetimiz güzel, öyle söyleyeyim.
Bence de ben de oraya değinecektim. Niyet ve temenni çok güzel. Keza hani mimari sözlük platformunu ben yakaladım bu arada. Sizi de tanımıyordum. Mimari şeyler de yoktu o sırada. Mimarlıkla ilgili haliyle arkitell olsun, arkitalks olsun çok fazla araştıran bir insanım. Google, ChatGPT vesaire yer bırakmıyorum ve Mimar Sözlük.com'u karşılaşmıştım. Oradaki şeyleri hani forumdaki çoğu yanıtı okudum. İşte mimar maaşı vesaire konusu vardı mesela. Bu bence konuşulması gereken ve aramızda iki arkadaş sohbetinde dahi bazen gizlenen ama mutlaka konuşulması gereken çünkü genellikle patronların kazandığı bir durum.
Evet.
Evet, maalesef.
Böyle bir ortam
Şimdi yıllar önce Sedat Bayrak'ın şu anda ciddi bir influencer, evet ben de beğeniyle takip ediyorum.
kesinlikle ben.
Mimarazi olması lazım. Mimarazi.com diye bir oluşumu vardı. Sinirli Mimarlar diye bir oluşumu vardı. Bu tabii hukuki boyutta bayağı sorunlu bir girişimdi. Çünkü otoban mimarlık vesaire buradaki yazılıp atılıp tutulan şeylere, yazılan çizilen şeylere dava açmış ve web sitesinin erişim engeli getirilmesiyle sonuçlanmıştı. Sonrasında Mimarazi'yi tekrar hayata geçirdim ben ve bu Arkitera'da da haber de oldu. Böyle bir şeyi de yaptım.
Hı hı.
Yine yeniden yayında ama farklı bir formattaydı. Yani böyle yine hukuki bir meselede baş ağrıtıcı bir şey olmasın diye. Yine böyle Reddit tarzı, Facebook, Instagram tarzı çeşitli içeriklere açık bir formattaydı. O da yani devam etmedim bir süre sonra. Böyle biraz şıp sevdi mi desem yani bir çabuk sıkılabiliyorum bazı projelerden. Ve bu mimari şeyler biraz daha uzun soluklu olacak yani onu net söyleyeyim.
Ben de
Ve mümkün olduğunca devam etmesi yönünde çalışmalarım olacak. Çünkü gerçekten bir ihtiyaç var. Yani hep aynı kişileri dinliyoruz, hep aynı kişileri izliyoruz. Yani bu sektöre Türkiye'de 80 binden fazla mimar var.
evet, evet.
Yani geçen yılın verilerine göre. Bu yani sadece 30 kişi falan belirliyor gündemi, konuşmaları, tartışmaları, onların üretimlerine yönelik fikir alışverişleri falan. Neden? Yani Sencan var burada, Murat var. Yani Starchitects olmayan ünsüz mimarlar olarak bizler de bir şeyler söyleyebiliriz yani.
Tanımlamanız
Yani evet, bu biraz da bunun için yani bu platform.
kesinlikle. Şu noktaya da hani geri bir pas atacak olursam işte mimari medya, işte mimar sözlükler vesaireyle süre gelen bu basamaklar zinciri mimari şeylerin belki de oluşması için hep bir vesileydi. Hep birbirine
Kesinlikle. Yani ustalık eserim olarak düşünüyorum. Yani yıllardır ben lise çağlarımdan beri yazmayı seviyorum.
Kesinlikle.
Bir gün yerel bir gazetede ya 2 yıl kadar yazdım. Gaziantep'liyim. Gaziantep'te yerel bir gazetede yazdığımda bir gün yani ehliyetimi almaya gitmiştim mesela Emniyet Müdürlüğü'ne ve <clears throat> çok kötü bir deneyim yaşamıştım. Yani kapıdan nizamiyeden içeride ehliyetimi alana kadarki süreç içerisinde yani adeta <clears throat> mobbinge, şiddete maruz kalmıştım. Bunu anlatmıştım bir ertesi gün köşe yazımda. Abi ertesi gün ben oyun oynuyordum. Bilgisayarda bir telefon geldi. Gaziantep Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Yılmaz sizinle görüşmek istiyor. Çok tatlı bir bayan sesi. Buyurun dedim. Efendim dedim, ben öyle demek istememiştim falan. Hayır hayır dedi. Kesinlikle dedi. Çok ileri görüşlü vizyoner bir emniyet müdürüymüş. Sonrasında Bursa Emniyet Müdürü olmuştu.
Hı hı.
Bir gün mutlaka çay içmeye beklerim dedi. Yani yaşadığınız şeyler için çok üzgünüm dedi. Yani bunu neden anlattım? Orada adam bana yarım saat şey anlattı. Yani emniyetin bütçesinden, neler yaptıklarından, benzer sorunlardan, onların da şikayetçi olduğundan falan. Yani yazmayı etmeyi seven insanlar biraz okundukça, karşılığını biraz aldıkça, yani etkileşimle olsun, eğer herhangi bir şekilde paylaşımlarla olsun, atıflarla olsun, via deniyor mesela Twitter'da. Bu mutlu edici bir şey oluyor. Okudukça, bir şey öğrendikçe insan paylaşmayı seviyor. Ve bunlarla karşılık aldıkça bir şekilde daha da iyi oluyor. Maddi olarak kesinlikle konuşmuyorum. Manevi bir tatmin, yani yazmayı seven insanlar için yazdığı şeylerin bir karşılığını görmek. Mesela Mimarlar Derneği 1927'nin bir yarışması vardı. O yarışmada da benim makalem mansiyon ödülü aldı geçtiğimiz yıl.
Hı hı.
Yani yazmayı etmeyi seviyorum ve benim gibi birçok genç meslektaşımız olsun, yani benden daha deneyimlileri olsun. Yaklaşık 15 yıl oldu benim de mezun olalım. Ben de fosile doğru gidiyorum. Yani böyle bir platformla bu ihtiyaca cevap vermek istedik yani.
Mimari şeylerde işte böyle hedefler belirlemiştik ve bugün burada. Cümlesini kurmayı gerçekten ben de çok isterim sizin adınıza ve açıkçası yeni mezun mimar artık bilmiyorum 2 yıl oldu benimki de ama hala yeni mezunmuşçasına ihtiyaç duyduğum bazı şeyler var. Google'da çıkmayan, ChatGPT'de de çıkmayan ve gerçekten de sizin gibi saygıdeğer hocalarıma sorup hani bunu araştırıp öğrenmek istediğim bir durum.
Kesinlikle. Kesinlikle çok güzel bir şey söyledin. Senin çok harika tespitlerin var. Bunu buradan söylemek istiyorum. Çok yüzeysel ve <clears throat> SEO dedikleri bir şey var. Search Engine Optimization. İçeriklerin %99.9'u şu anda Google'da biz ufak bir search ile ulaştığınız içeriklerin bunun için hazırlanmış içerikler.
Evet.
SEO için. Yani bunlar hiçbiri derinlikli bilgiye haiz değil.
Evet.
Keza YouTube'da öyle. Yani iki tık alsın diye yapılan içerikler söz konusu ağırlıklı.
Başlık önemli.
Bunlar için özellikle platformlar <clears throat> mesela Udemy gibi.
Çok haklı.
Ya bunlar çok iş görüyor. Kitaplar basılı 17-18 bin kelimenin üzerindeki metinlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Bunlar iş görüyor.
Böyle bir platforma adım attığınız için ben teşekkür ederim açıkçası. Benim de bir ihtiyacımdı. Ve artık çok daha sıklıkla gireceğim ve gün be gün bu sıklığın da arttığını düşündüğüm bir platform olacağını biliyorum. Umarım hedefler ve yolculuk başarılarla dolu geçer. İzninizle Murat Erçelebi'ye de birazcık değinmek ve sizi de küçük de olsa tanımak, kısa da olsa tanımak isterim. Udemy'de eğitimlerinizi ben yine sizinle tanışmadan önce görmüştüm. Orada searchlerim var, orada bakınmalarım var. Udemy eğitiminiz haricinde nihayetinde bir mimarsınız.
Ve hani mimarlık kimliğiniz, eğitmen kimliğiniz hakkında da Murat Erçelebi kimdir?
Evet.
Sizi kısaca tanımak isteriz.
Evet efendim. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Öncelikle Gaziantep doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Antep'te tamamladım. 2011 yılından mezun olduktan sonra Antep'te ve İstanbul'da kamu, özel sektör ve kendi mimarlık ofisim de dahil olmak üzere ağırlıklı olarak konut projeleri üzerinde pek çok projede yer aldım.
Hı hı.
Ve iç mekan dekorasyonu ve tasarım çalışmalarında da yer aldım. Yani Antep'te ilk iç mekan İthal Mutfak markasında Nolte Mutfak'tı. Orada 2 yıl kadar orada çalıştım. Ve geçtiğimiz yıl yüksek lisansımı tamamlayarak yüksek mimar unvanı almaya hak kazandım. Yerel gazetede daha önce söylediğim gibi 2 yıl kadar köşe yazarlığı yaptım. Çeşitli mesleki yayınlar için pek çok haber, yazı ve video içerik ürettim. Ve senin de az önce bahsettiğin gibi mimari projeler nasıl tasarlanır, mimari tasarımlar nasıl yapılır ve SketchUp ile 3D kat planı modelleme eğitimlerini hayata geçirdim. Bu eğitimlerde manevi olarak, maddi tabii ki bir kazancımız oldu ama manevi olarak da inanılmaz bir tatmin düzeyine ulaştık. Çok faydalı olduğuna yönelik geri dönüşler aldık. Fiyatına zaten bakacak olursanız gerçekten yani bugün iki kahve içeceğiniz paraya bu kursa kaydolabiliyorsunuz. Bunu fiyat noktasında Udemy politikaları tamamen eğitmenleri serbest bırakmış bir vaziyette. Ama ben yeni mezun arkadaşlarımız da bana ulaştığı zaman gerek web sitem üzerindeki iletişim formundan, gerek Instagram'dan, LinkedIn'den vesaire. Ya ben yeni mezun oldum hocam böyle bir kurs var falan dediği anda ben direkt bütün yelkenleri oraya indiriyorum. Hemen gönderiyorum. Bunun aksini iddia edecek bir zaten YouTube'da yorumlar kısmına yazabilir. Ve destek olarak her türlü desteği vermeye de hazırım. Burada yeni mezun arkadaşlarımıza da. Yani çok bu sosyal medyanın, internetin tabii olmazsa olmazı negatif yorumlar veya şeyler. Mesela adam hiç kursu izlememiş. Burada ben yönetim panelinden görüyorum. Çok saçma bir yorum yazmış mesela. Yani bu tarz şeyler maalesef oluyor.
Olmazsa olmaz o. Medyanın hani Udemy olsun, Instagram olsun her yerde var.
Bizde ya onun dışında o kadar dua aldık, o kadar abi ben Kayseri'deyim gel mutlaka yolun düşerse yani senin sayende çok proje ekmek kazandım.
<laughs>
Ne bileyim ben işte Edirne'deyim, ben işte şuradayım. Sağ olsunlar onlar da şey yapıyor. Yani ben oturdum 2 haftadan fazla bir süre bu kursu oluşturmaya emek verdim. Ama artık son kısımlara doğru çok sıkılmıştım. Ve bunun bu kadar tutacağını, bu kadar beğenileceğini gerçekten beklemiyordum. İyi bir karşılık gördü.
Ben de teşekkür edeyim bu vesileyle. Hem Arkitell'e hem şahsında bu şeyleri söylememe vesile olduğun için, buna ortam sağladığın için.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Böyle yani kursu da güncellemeye devam ediyoruz. Bu arada buradan söyleyelim. Arkitell 2 L ile ve I ile büyük harfle olacak şekilde yazarak bu kursa ücretsiz erişebilirsiniz. Bu da bu videoyu izleyen kişi dostlara hediye olsun.
Süper. Süper, süper, süper hocam. Yani ben de çok teşekkür ederim. Yani söyledikleriniz, hikayeniz, eğitim vermeniz ve bu eğitimle gerçekten de başta yeni mezun olmak üzere bu eğitime ihtiyacı olan insanlara ulaşmanız önemli ve değerli ve bu hediye de kıymetli gerçekten de. Bir tık hediyeyi duyunca ben de heyecanlandım galiba. E,
Yani şimdi herkes kimse işi öğretmek istemiyor. Bir kere bizim meslekte böyle şeyler var. Bunları söylemekten çekinmiyorum. Kimse işi öğretmek istemiyor. Kendisine rakip olacağını düşünüyor. Halbuki çok büyük bir pasta var ve bu pasta paylaşılamaz ya.
Evet,
Mesela Emre Arolat'ın işini nasıl alacaksın abi? Nevzat Sayın'ın işini elinden nasıl alacaksın? Yani bunları düşünmek lazım. Sen kendin yaratıcılık düzeyini, üretimlerini, kaliteni ortaya koyarak kendi farkını oluşturacaksın. Yani bırak adamcağız bir şey öğrensin. Ve bu tür şeylerden dolayı işte ben her şeyi açık yüreklilikle, bütün hesap kitapları, bütün şekilleri, hatta idareden idareye değişen, imar yönetmeliğine dair idareden idareye değişen yorum farklılıklarını bile, yanlış olsa bile bunu anlattım.
evet.
Bu dedim doğru bir çözüm şekli değil. Bakın, ama böyle isteyen de var. O yüzden hesap şeklini öğrettik ve aslında balık tutmayı öğrettik. Yani balık vermedik. Bu hesap şöyle yapılır, bu hesap böyle. Bütün nasıl bakılacağını, yönetmeliğin nasıl okunacağını biz orada anlattık. <clears throat> Güzel de oldu.
Hmm. Çok teşekkür ederiz hocam. Kıymetli hikayenizi anlattığınız aktarımlar için de teşekkür ederiz. Yavaş yavaş kapanışa giderken de Arkitalks dizisinde bu soruları sormayı seviyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında bir soruya indirgemeye çalışacağım. Mimarlık sektörünün gidişatını hani kısaca sizden dinlemek istersek, nihayetinde 10-15 yıldır galiba sektörde olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Yanlış duymadıysam. Geçmişte nasıldı ve geleceğe giden mimarlık sektörünü kısaca sizden dinlemek isteriz.
Şu anda durum tamamen işverenlerin ve müteahhitlerin güdümünde. Mimarlıkla ilgili mimarın söz söyleme hakkı yok.
Ne kadar satılabilir alan üretebildiğinizle, ne kadar bodrum katı daha fazla iskan edebildiğinizle, ne kadar daire çıkardığınızla ve yönetmeliği uydurarak hemen ruhsat aldığınızla ilgili bir işten bahsediyoruz. Mimarlık bu değil, bu olmamalı. Şu anda durum bu. Ve meslektaşlarımız birbirinin elinden iş almak için son derece sabırsızlıkla iş yapıyor. Yani etik değerler, mesleki kurallar yok. Şu anda maalesef böyle içler acısı bir durum var. Geleceğe baktığımızda ise mimarlığın yine geleceğini çok parlak görmüyorum açıkçası. Yani bizim meslektaşların biraz yarışmalara, farklı kreatif sanatsal üretimlere, örneğin Grand Designs gibi bir belgeselde yer alan ya da dergilerde yer alabilecek türden üretimlere yoğunlaştığımızda bunların piyasada bir karşılığı olmadığını görüyorum. Bunlar üzücü. Umarım daha iyi olur. Biz yine üretmeye, çalışmaya, bu sektörde yer almaya devam edeceğiz.
Umarım. Umarım, umarım hocam. Ki gerçekten de hem mimarlığa hizmetinizin yanı sıra, çünkü mimarlık yalnızca tasarlamak, çizerek hizmet değildir. İşte mimari şeylere çok konuştuk ve çok da konuşacağız galiba. Sizin haricinizde biz dışarıda da galiba konuşacağız. Temennimiz de o. Hizmetlerinizden dolayı ve bize aktardığınız fikirler, bilgiler için, yorumunuz için ve katıldığınız için de teşekkür ederim hocam. Çok değerli.
Ben teşekkür ederim. Arkitell'e başarılar dilerim. Yolunuz açık olsun.
İnşallah.
İnşallah. Bunlar hep mimari şeyler.
<laughs> İnşallah hocam. Mimari şeylerde inşallah her zaman buluşacağız. Arkitell'de de keza öyle. Yolumuz, hizmetimiz mimarlık için ve umarım yolu uzun ve başarılarla dolu da devam eder.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.